Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BRALWSTARS oynuyoruz. Brawl Stars'ta yeni başladım ben. Şöyle gördüğünüz gibi 3 ay 6 tane şeyim var, karakterim var. Yani yeni başladım. İlk BRALWSTARS videom bu. Şimdi arkadaşlar, videoya geçmeden ilk öncelikle videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya da 6 like istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben 8 like istemiştim Minecraft'ın 6. bölümüne. 3 like gelmiş. Bu kadar az gelinir mi ya? Bu arada arkadaşlar, son zamanlarda son videolarım az izlenmeye başladı. Az izleniyor arkadaşlar. Ne olur bunu bir arttıralım. Like atın. Abone olun. Şu anda hedef 30 abone. Şu anda 26 abonem var. Ne olur. 4 abone daha gelsin, gelince bana tam 30 abonem olacak. Ve arkadaşlar, videoya geçmeden ilk öncelikle videoma like atıp abone olmayı unutmayın demiştim galiba. Yine diyeyim. Bu videoya da 6 like istiyorum arkadaşlar. O zaman avcıları seçtim. Neredeydi? Ha, avcılar. Yeni etkinlik. Yeni etkinlikmiş bu. Ah, çok yaşa değil arkadaşlar, hapşırdım ya. Bu arada arkadaşlar ben çok bilmiyorum. Uzun zamandır oynamıyorum çünkü Brawl Stars'ı. Avcılarda acaba ne var? Hadi oynayalım o zaman. Dun, dun, dun. Oyun başlıyor. Bu arada arkadaşlar BRALWSTARS çok fazla yeni şey gelmiş. Ne oluyor lan şimdi? Git. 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 Lan oyun kasıyor, dur. Lan oğlum. Lan gidin. Lan. Bum. Oh. Ölüyordum ya. Ha, bir kişi öldürdüm. Sen öl. Tamam. İki kişi öldürdüm.
Git. Git bak basarım. Dur. Lan oğlum ortada kaldım, dur. Lan dur. Ortada kaldı. Gel gel adam sen gel. Gel. Hop hop. Kim kazandı ki? 3 kişi öldürebildim. Aa, 3. oldum, iyi iyi. Ama olsun. Ben yanlış karakterle girdim arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. 100.000 hasarım var. Şimdi bakın iyi izleyin arkadaşlar. Ne yapıyorum? Savaşçılardan bu değil. Nita. Seç. Bir de koala kostümlü. Nita'yla çok iyi oynuyordum ama bak şimdi kötü oynayabilirim çünkü bazen kötü oynuyorum arkadaşlar. Yani bazen kötü oynuyorum işte. <laughs> Hadi hadi abi başla hadi. 10 kişi gelsin artık yeter ama ya 8 kişi var. İpucu mu? Çalıda saklandığı sırada saldırı yapan veya hasar hemen çalıda zaten saklanabiliyoruz. Brawl Stars başlıyor. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Oğlum ben niye kral başlamadım lan? Bam. Bam. What? Ya. Bu mu şu anda? Birinci. Ağlama. Birinci. Oğlum nasıl öldürüyor bu? Az önce daha güzel oynamıştım Nita. Ayda. Dur la birinci öldüreceğim lan. Oğlum nasıl? Yeter. Hep ölüyorum, bu nedir arkadaş? Geber. Ha sonunda be. Galiba Nita'ya daha kötü oynuyormuşum arkadaşlar. En kötü kişi oldum. 9. oldum. -2 mi?
Olmadı arkadaşlar. Olmadı. Savaşçılardan ben en iyisi bunu seçeyim. Let's do it. Ya da bunu seçeyim. Ha. Oyna. Oyuncu aranıyor. Ondan. Haydi bakalım. Kötü oynadım az önce ama bu sefer iyi oynayacağım. Karakter değiştirdim. Daha yeni başlıyorum zaten oyuna. 6 tane karakterim var arkadaşlar. Oyunda 76 tane karakter var. Benim daha 6. Hadi güzel başlayalım. Hop. El Primo gel. Gel. Gel koçum gel. Lan gelme. Gelme koçum. Dur dur yapacağım. Yapacağım. Nita'nın özel gücü var. Geber. Geber. Hop Nita öldü. Hop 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 hop. Aa, 40 canım var. O 40 canım ne yapıyorum ben? Çüş. 40 canı 3 kişi öldürdüm lan. Ya bombaya basmayacaktım var ya. Üçüncüyüm şu an, çok iyi. Hadi hadi hadi. Gel. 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 Babana gel. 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 Babana gel. Gelin lan. Hop. Gel. Babana gel demiştim. İkinciyim lan. Ne oldu lan? Ha? İkinciyim abi. Git git git. Babana git. <laughs> Lan öldük ya. Hani. Hadi üçüncüye düşmeyeyim. İkinci. İkinci olacağım lan. 5 kişi öldürmüşüm. Gel. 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 Ama ne? Nasıl üçüncüyüm ya? Tekrar. Bak tekrar. Ama bak nasıl da. 5, 15 düşman mı öldürdüm ben? Orada niye 5 yazıyor? Aa, kutu. Lan? Efsanevi. Süper Ender. Bak şimdi. Ne yapsak? Nita'ya kötü oynadım. Şunu yükselt. Tamam. Tamam da abi ben bunları alamam ki. Niye aldırtıyorsunuz ki? 10 oyuncu var. Hadi. Bu sefer yapacağım. İkinci olacağım, hatta birinci olacağım. Hadi la. Hadi. Ama arkadaşlar bakın. 40 canlı nasıl da 3 kişi indirdim ha. 40 canlı bir de. Gel.
Tamam. Asimi gutta. Oğlum git ya. Oğlum. Acaba onu gel. Gel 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 gel. Gel. Babana gel babana. Babana gel lan. Hop hop. Oh, öleceğim dur lan. Ya ama az canı kalmıştı. Birinci miyim? Oha. Gel lan. Benden korkan senin gibi öldüm. Uf, birinciyim. Ama bu ne? Herkes ölüyor, herkes bir şey kazanıyor. Ah. Hayır ama bak birinciliği elden götürmeyeceğim. Gel. Lan ikinciye düştüm. Birinciyi öldürsem aslında. Gel gel. Lan üçüncü oldum. Ya son dakikada birinciydim. Üçüncüye nasıl düştüm pardon da? Hı? Üçüncüye nasıl düşebilirim? Vallahi beni delirtecek oğlum. Vallahi. 8 sandık gelmiş. Güzelliği. Mücevher mi? Anlamadım. Hop. Efsanevi. Ama olmadı. Yapacağım dur. Sen niye geldin? Oyna. Bak bu sefer yapacağım abi. Bu sefer yapacağım. Az önce birinciydim. Birinciliği elden kaçırdım. Dur dur yapacağım. Dur. Birinci olacağım arkadaşlar. Bu son tur olsun. Tamam mı? Ama buna karşı ben olmaz. Buna karşı ben olurum. Olur. Yok olmazmış. Dördüncüyüm. Dur la dördüncüyüm. Birinciyi öldüreyim mi? Hop. Abi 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 abi. Aa, 600 canım var. Ne yapayım ben de ya? En fazla üçüncü olabildik. Gel. Tamam dördüncülüğe çıktık. Dördüncü olduk. Dördüncü. İyi. Aa, şunları öldüreyim ben bir. Kaçma. Gel. Sen de gel. Gel gel gel. Babana gel. Gel.
Gelsene lan. Oğlum gel lan. Niye gelmiyorsun lan? 10 canla nasıl öldürebilir lan bu beni? 9. 10. 10. bitirdik. Ben bu işin var ya. Nasıl olabilir? 4.'den 10.'ya düştüm. Git ya. Moralim bozuldu bak. Nita gel. Nita. Bu sefer yapacağım bak. Bu sefer olmalı. Hadi hadi. Hadi. Nita. Birinciyim lan. Ama bak şu anda birinciyim. Sonlara doğru 10. olursan çok kötü olur ha bak. Sinirim bozulur. Gel. Hayır. Ama bak şu anda 3 kişi öldürdüm. Koş. Önüme birisi gel. Gel gel baba ne gel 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 baba ne gel gel. Birinciyim lan, dur dur. Allah razı olsun için birisi gelsin bana. Gel. Tamam. Hadi gel. Gelsenize. Oğlum bana niye hiç kimse gelmiyor? Gelin deyince de ağzıma ağzıma vuruyorsunuz. Bak. Öldüm. Mesela şu anda ikinciyim. Dördüncüye düştüm. Allah sizin belanızı vermesin. Ya abi ben bu oyunu var ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birinci olamadık ama ikinci bölümde birinci oluruz diye düşünüyorum avcılarda. Bu videoya 6 like istiyorum. Hepinize çok seviyorum ve bye.